Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık sünger gibi çok lezzetli, nefis bir cupcake tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için çırpma kabına 4 tane yumurta, 1,5 su bardağı toz şeker, 1 paket vanilya, mikserle köpük köpük olana kadar iyice çırpalım. İyice çırptım. Yarım su bardağı sıvı yağ, 1,5 su bardağı süt. Tekrar çırpalım. 3 su bardağı un. Kullandığım bardak klasik su bardağı ölçüsü. 2 paket kabartma tozu. Tekrar karıştıralım. Şu anda harcımız hazır. Bu aşamada istediğiniz malzemeyi ekleyebilirsiniz. Ben 1 su bardağı fındık, 1 su bardağı da çekirdeksiz kuru üzüm ilave ettim. Kullandığım fındık çiğ fındıktı. Eğer isterseniz kavrulmuş fındık da kullanabilirsiniz. Karıştıralım. Harcımız hazır. Sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Bu kıvamda olması yeterli. Cupcake kağıtları kullanıyorum. Fırın tepsisine yerleştirdim. Bir kısmını sade yapıyorum. Bir kısmına üzüm ve fındığı ilave etmeden sade olarak döktüm. Diğer cupcake kağıtlarını da dolduruyorum. Yaklaşık böyle bir parmak eksik olacak şekilde dolduralım. Üzerine de tekrar fındık serpelim. Yumuşacık, çok lezzetli, nefis cupcake'ler oluyor. Mutlaka deneyin. 150 derecelik fırına verelim. Benim fırınımda 25 dakikada pişti. Fırından çıkaralım, soğumaya bırakalım.
Cupcake'lerimiz soğudu. Sizlere bir tanesini alıp iç dokusunu da göstermek istiyorum. Yumuşacık, sünger gibi nefis cupcake'lerimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.